sabah gelecek kardan aydınlık Gergin uykulardan, kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık Sonra düğüm düğüm bilmecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık Filistinli çocuklar onlar adları Ammar Ellerinde sapan bağ gözlerinde kan var Tanklar kan kusarken onlar korkmuyorlar Kalplerinde iman yüzlerinde tebessüm var onlar onlardan şerefli kim var Bana bir söyleyin ve daha beş çocuk şehit oldu bak bu öyley ney? Uyan Müslüman ikindi ne olur sence Cenneti hak edenler onlardır bence Mülteci kamplarında öksüz yetim çocuklar Ve oyuncaklar belli işte silahlar ve bombalar Şefkate ise muhtaç iken mutluluktan bir haber Değişmeyen iki şey var bir çocuk ve bir panzer Üstünde Elindeyse ekmeği Fars edinmiş kendine zulüm ile baş etmeyi 30 metre duvarlarınıza şimşek olup çarparız Ve siz hepiniz unutsanız da biz hepimiz anlarız Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlı Cümle şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlı Bir sabah gelecek kardan aydınlı